Merhaba arkadaşlar. Bugün sıra dışı sayılabilecek bir paylaşımda bulunacağız. Dün mesai çıkışı arkadaşım otoparkta kaputu açmış, motoru gözlemliyor. Yanına gittim, hayırdır diye sorduğumda araç çalışmıyor, marşa bastığımda garip bir ses geliyor dedi. Bir de beraber dinleyelim dedim. Marşa basıyoruz, gerçekten garip bir ses. Yorumlamaya başladık. Usta buraya gelse şunu ister, aracı sanayiye götürürüz, çekicimi çağırsak ne kadar ister gibi muhabbetler dönmeye başladı. Bu arada aracın kaskosu yoktu. Gerçekten çekici de deyim yerindeyse ebesinin nikahını isteyecekti. Aklıma trafik sigortalarının da çekici hizmeti verdiği geldi. Sordum arkadaşıma, hatırlayamadı. Size tavsiyem, kaskonuz yoksa trafik sigortası yaptırırken çekici hizmeti vereni seçiniz. Evet, olayımıza dönecek olursak bu sesi bir de yorumsuz sizin dinlemenizi rica ediyorum. Böyle sorun yaşayan hemen sorunu söyleyecek ya da başına böyle bir şey gelmeyenin de sorunun kaynağını düşünmesini rica ediyorum. 5 saniye kadar düşünme için duracağım ya da uzun düşünmek için siz durdurabilirsiniz. Evet, dinlediniz. Sanki etrafta HİLTİ çalışıyormuş gibi bir ses. Evet, sorunun marş motorundan geldiğini söyleyenleri duyuyor gibiyim ya da marş motoru dişli sıyırmış diyenlerinizi de duyuyorum. Marş motoru selenoid rölesi arızalı diyenler de var gibi. Bunları düşündüğünüzde işçilik, çekici falandı filandı dediğinizde çıkacak maliyeti siz düşünün. Evet, sorun hiçbirisi değil arkadaşlar. Araç 2013 model, aküsü orijinal ve hiç değişmemiş ve ömrünü tamamlamış görünüyordu. Araç otomatik olduğu için takviye yapalım dedik ve usulüne göre ara kablomuzu bağlıyoruz. Artı uçları kendi arasında, eksi uçları kendi arasında bağladık ve marşa bastığımızda araç tık diye çalıştı. Garip sesten eser yoktu. Aracımızı çalıştırdık ve en yakın akü satan bir servise gittik. Akümüzü değiştirdik ve yolumuza devam ettik. Sizin de başınıza gelirse ilk yapacağınız iş akünün kontrolü olsun arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olur, bildirimleri de açarsanız yeni çalışmalardan ilk siz haberdar olursunuz.